Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Juju. Şimdi bir ekmek yapalım dedik. Nasıl olsun bu ekmek? Bu ekmek hem sağlıklı olsun hem de atalık buğdaylarımızı kullanalım dedik. Akşamdan mayaladığımız hamurumuz burada. Ben genellikle akşamdan mayalamayı, bir gece buzdolabında bekletmeyi mayalanmış hamuru, e, yeğliyorum. Çünkü daha güzel oluyor. Bu hamurumuzun içinde ne var? Bu ekmeğimiz nelerden e, oluşacak? elli gram siyez unumuz var, yüz elli gram mor, mor buğday unumuz var, üç yüz gram da normal unumuz var. Sadece beyaz unla yapmayalım dedik. Sadece mor buğday veya siyezle yapıldığında da çok e, ağır bir ekmek oluyor. Onun için karıştıralım istedik. Dediğim gibi içinde elli gram siyez, yüz elli gram mor buğday ve üç yüz gram normal un var. Bir buçuk tatlı kaşığı kuru mayamız artı, e, üç yüz yirmi beş gram, üç yüz elli gram da üç yüz elli mililitre de suyumuz var. Bunun yanında iki çay kaşığı tuz ve bir ç-, yemek kaşığı da toz şekerimiz var. Şimdi bu mayalanan hamurumuzu şu şekilde, evet, şimdi ekmeğimizi gördüğünüz gibi bayağı bir mayalanmış bir durumda. Biraz unla gayet güzel bir kokusu var. Şimdi bunu biraz yoğuracağız. Ama tabii çok fazla bastırmadan ve altı parçaya ayıralım ki zaten şu anda daha soğuk. altı parçaya ayıralım. Küçük küçük daha hızlı bir şekilde ısınsınlar. altı tane, e, bunları biliyorsunuz zaten akşam buzdolabına koymuştuk. Şimdi bunları her birini bir tane küçük güvece yuvarlak bir şekilde form verip yerleştireceğiz. Sonra güveçlerde kabarmasını sağlayacağız. Şimdi bu şekilde dıştan içe doğru hamuru öveleyip Sonra da bu şekilde yuvarlak daireler çizerek hamura pürüzsüz bir yuvarlak görüntü veriyoruz. Hamuru makinede yoğurursak çok daha güzel bir kabarma sağlanıyor. Onun için eğer bir mutfak robotunuz varsa makinede hamuru yoğurmanızı tavsiye ederim. Mutfak robotunun içine unu koyacaksınız. İçine birazcık unun bir kısmını çukur yapıp mayayı, ılık suyu, şekeri koyup ondan sonra robotun içinde mayalanmasını sa- sağlayın. Sonrasında da mutfak robotunu çalıştırıp hamuru yapın. Ne kadar güzel karışırsa hamur o denli hem ısınıyor hem de gayet güzel bir şekilde ekmek yaptığınızda kabarıyor. İşte bu şekilde altı tane küçük ekmekçiğimizi yaptık. beş yüz toplamda gram undan meydana geldi bu ekmekçikler. Burada siyez unumuz var. Biraz dibine siyezunu bu şekilde serpeceğiz. Ee, bu da dibinin güzel bir şekilde, biraz çok oldu bu. Şimdi daha iyi. Siyez unumuz da biliyorsunuz atalık buğdayımız. on bin yıllık, genetiği değişmemiş. Ben genellikle çok fazla bir şekilde siyez ununu kullanıyorum. Siyez buğdayını. Ee, tanıtılması gerektiğine inanıyorum. Bu iri çekilmiş kavuzlu bir siyez unu. Daha inceleri de var. Ama bunun yapısı çok daha güzel oluyor. Ağızda verdiği his. Şimdi böyle küçük ekmekçiğimizi bunun içine oturtuyoruz. Bu şekilde. Her birini güzel bir şekilde biraz un koyup bunların ortalama gramajı koymadım. Evet. yüz ellişer gram geliyor bu ekmekçiklerin. Şimdi bunlar burada kabaracak. Kabardıktan sonra üzerine çizip, tabi bunlara güzel sıcak bir yere alacağız. Üzerinde örteceğiz. Sonra üzerlerini çizip ondan sonra Pişmeye fırına atacağız. Şimdi gördüğünüz gibi ekmekçiklerimiz kabardı. Üzerlerine biraz unlu su sürüyoruz. Güzel kızarsın diye. Sonra da kesme işlemimizi yapacağız. Veya çizik atma diyelim. Fırınımızı da yüz seksen dereceye ısıttık. Evet. Gayet sağlıklı bir ekmek olacak bu. Şimdi şu şekilde güzel bir şekilde kapak gibi kalkması için evet, ekmekçiklerimizi fırına yolluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ekmeklerimiz fırından çıktı. Gayet güzel kabarmışlar ve yumuşaklar. Artı siyez ununu tabanına yaydığımız için çıkması da gayet kolay oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde de kabarmışlar. Bakın, altları da çok güzel bir şekilde pişmiş. Sonra bu unları temizleyebiliriz altından. Harika. Yumuşacık ekmeklerimiz. Şimdi isterseniz bir tanesinin de içini keselim. Bakın. İçinde ne kadar güzel yumuşacık olduğunu, kabardığını görebilirsiniz. Evet. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lezzet dolu günler dileğiyle. Hoşça kalın.